Arkadaşlar de.
Arkadaşlar, biz bugün tuzlu, acı, tatlı, ekşi deneyi yapacağız. İlk önce tuzdan başlıyoruz. Bu acıyı yemeyeceğiz çünkü bu çok acı bir şey. Karabiber. Ah! Çok tuzluymuş. Ay bu çok tatlıymış ya. Bu çok tatlıymış. Çok ekşi. Resmen dilim tutuştu ekşi, ekşiden ya. Ekşilikten resmen dilim tutuştu arkadaşlar. Bu kadar ekşiymiş ki limon. Dilimin kadar ekşi. Bay bay.